İşte kurdum, her şey hazır. Toplanın bakalım, toplanın.
Ufuk koşma oğlum, düşeceksin.
Ufuk neredesin sen ya? Hadi geçin bakalım.
Kaç para verdin buna? Çok para vermedin değil mi?
Canım verdiysen verdim, ne yapalım? Küçük kızım istedi. Bak şunun güzelliğine, akıllı kızım nasıl ders çalışıyor. Ya Sadık nerede?
Sinemadaydı o.
Yine bir sinema ya. Akşam ezanı okunduktan sonra. Sadık, neredesin oğlum sen?
Çalışıyordum baba, bugün çok iyi satış yaptım.
Saat kaç evladım? Ha? Bak burada var. Değil mi? Bak, bak.
İşler nasıldı? Sattı mı çekirdekleri?
Hepsi bitti.
O zaman abini de görürsün. Kazandığımın yarısı benim.
Niyeymiş?
Oğlum abinim ben, sen hakkım var.
Ya baba!
Ya çocuklar kavga etmeyin ne olur ya. Yani Necati niye böyle yapıyorsun? Uğraşmış çocuklar. Bak o hiç olmazsa çalışıyor. Sen aylak aylak geziyorsun.
Babacığım ben köşeyi dönmeyi bekliyorum.
Oldu. Köşeyi sen anca dönersin ya. Sen daha düz gidemiyorsun be.
Düz yoldan gitmediğim için köşeyi dönüyorum.
Bak ya laf yetiştiriyor ya. Geç hadi.
Aa, bu nereden çıktı? Muhteşem ya.
Babam aldı. Kızı istedi diye.
Ya kızı istedi diye falan değil, hepimiz için aldım. Oğlum hadi sen, ben kalkmıyorum, şurada oturuyorsun hala.
Hadi geçelim hadi.
Baba, Saçımı tarasaydı.
Canım senin yani buna ihtiyacın var mı? Kalk bakalım, senin her halin güzel.
Kalk da çekelim şu fotoğrafı hadi.
Ya Tetris'i niye defterlerimin üzerine atıyorsun?
Şşt, kavga etmeyin.
Kapışmayın, evet. Kısa boylular öne, uzun boylular arkaya. Annenizin yanı da bana ait. Geliyorum.
Nasıl geliyorsun? Kim çekecek?
E, Sadık çeksin, o güzel çeker.
Ya oğlum geç şuraya ya, dalga geçiyorlar seninle. Bu makine kendi kendine çekiyor oğlum, siz gülün. Geçsene oraya.
Aa, nasıl oluyor?
İşte burada bir düğme var. Saat gibi kuruyorsun. Ondan sonra basınca iki saniye içinde çekiyor.
Gel gel.
Peynir değil, peynir, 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 makine, peynir, peynir, peynir.
Benim gözüm kapalı çıktı galiba.
Emin misin?
Hmm.
Ya baba abim de bana iki kulak yaptı.
Ya
Ben yapmadım baba, Sadık yaptı.
Sadık, ya, ya bir susun.
Tamam, ben yapmadım.
Bakın ben ne diyorsam onu yapacaksınız. Başka bir şey yapmak yok, tamam mı?
Tamam tamam, gel gel gel. gel.
Kıpırdamayın.
Gel oğlum. Gel.
Gülümsüyorsunuz. Bakın bunu kuruyorum. Bir daha hazırladım. Basıyorum. Geliyorum. Evet, peynir, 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 peynir.
Gel, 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 gel. Peynir.
Anne bir oda falan yok mu ya?
Var kızım, göstereyim.
Hande sen de benim odada kal gel.
Priz var mıdır orada?
E var tabii canım.
Hayır, ev o kadar eski ki. İnternet yok, belki elektrik de henüz gelmiştir diye düşündüm.
Hande abartma.
Hiç dokunulmamış mı burası sen gittin gideli?
Deden dokunmuyordu hiç.
Ha Madonna. Ne kadar gençmiş burada.
E, hepimiz gençtik kızım.
Anne.
Ne yaptın? Yaptın ödevleri değil mi? Aferin lan. Aferin. Açayım. Kızım onlar ne ya? Asmışsın abuk subuk şeyler.
Ya görmüyor musun? Kocaman yazıyor ABBA grubu diye.
Kızım müzik dinleyeceksen Ferdi dinle. Müslüm dinle. Ne, ne bunlar abuk subuk şeyler ya? İndir şunu indir.
Ya abi yapma.
Ne bunlar ya?
Evet, ne oluyor burada? Ha? Hadi bakalım doğru odana. Rahat bırak kızı. Aa, benim prensesim daha uyumamış mı? Ha?
Şimdi yatıyordum babacığım.
Aa, yeni posterler var. Bunlar yeni yeni gruplar. Evet aslında ben de onlardan aşağı değilim. Ha. Bak. Biraz da çok.
<laughs> Baba çok komiksin ama bunlar rockçı değil. Bunlar popçu.
Aa, popçu ya, evet. Popçu başka, rockçı başka. Vallahi senden öğreneceğim çok şey var benim.
Abi beni de götürür müsün yarın o filme?
Babama söylemezsen olur.
Ben söylerim ama. Ama böyle bir, bir umuk ateşlersen iş değişir.
Yok ya, ben çalışayım sen ya, öyle mi?
Aa, kay bakayım mı? Kay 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 kay. Ha, ne dedin? Anlamadım, ne dedin?
Tamam tamam söz veriyorum vereceğim.
Ne dedin?
Tamam yapma.
Ha.
Söz veriyorum vereceğim.
Tamam.
Evet beyler, uyumadı mı daha?
Baba kitap okuyacağım izin vermiyorlar.
Ya Sadık bak çok kitap okuyorsun. Tamam kitap okumak güzel bir şey ama gözlerini bozacaksın bu saatte diyeceğim ama senin gözler zaten bozuk.
Dört göz artık iyicene sekiz göz olacak.
Bana bak. Sen de her lafa bir laf yetiştirme. Geç bakayım yerine. Yarın okulu falan bak aksatırsan mister Spock gibi uzatırım kulaklarını, anladın mı?
Baba ya.
Ondan sonra ışınla beni baba okula, ışınla beni baba okula. Fışık kapı açıldı, dayak geldi. Fışık kapı kapandı, dayak gitti. Evet uyku pozisyonu.
Tamam. Hadi.
Aldınız mı?
Evet.
Üç, dört. Çok iyi. Evet sessiz, sakin, ışık kapanıyor. Harikasınız.